Dostlarım hemşire ekranlarına Total Football'da R10 Akademi'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar R10 Akademi şu anda gökyüzü mavisi olarak gördüğünüz gibi oyunda yer alıyor. Bazı arkadaşlar soruyorlar R10 Akademi bende gözükmüyor diye. Oyuna yeni başlayan herkese R10 Akademi gözükür ve yaklaşık 45-50 gün civarı bir süresi vardı. O süre civarında 30 günlük görevleri yaparsınız arkadaşlar. Şimdi bizim R10 Akademi'de görevimiz ne kalmış arkadaşlar? Görmüş olduğunuz gibi şurada yaklaşık olarak 5-6 günlük bir bölüm var. Bana diyor ki 24. günde 3 tane diyor gol at diyor bir maçta diyor. O yüzden hemen şuradan hızlıca ne yapacağız? Kariyer moduna gireceğiz arkadaşlar. Pardon, dereceli moda gireceğiz. Hemen buradan bir rakip bulacağız. 3 tane sallayıp geçeceğiz arkadaşlar. Hani kariyere de girmiyorum. Dereceliye gireceğim. Eğlencesi olsun. Hemen rakip bulsun bize. Arkadaşlar dereceli de bir türlü maç bulmuyor. Bu 3. baştan arayışım görüyorsunuz. Yani 14 saniye tahmini süre 40 saniye oldu. 3 kere falan bu şekilde aradım. Nedense maç bulmuyor. O yüzden kariyer moduna gireceğiz arkadaşlar. Zorluk modu Superstar'da olacak. Ve Liverpool'la oynayacağız İngiltere Ligi'nde. Hemen santra diyoruz. Bu maçta 3 gol atmaya çalışacağız arkadaşlar. Herhangi bir modda 3 gol attığınızda bu görevi yapıyorsunuz. Biz de haydi hemen yapalım. Evet arkadaşlar, bir maçta 3 gol at görevini tamamladık ve Ronaldinho'yu an itibariyle kadromuza katıyoruz. 2 tane oyuncu seçmem gerekecekmiş. Biri Umtiti olsun, biri de 83 Icardi olsun arkadaşlar. Şu şekilde imzala diyelim. Tamam diyelim ve Ronaldinho'yu 85 Ronaldinho'yu kadromuza kattık hocam. Tümünü al dedik ve şimdi 25. gün görevi var. Bir oyuncuyu 2 yıldıza yükselt. Aynen. Bir oyuncu 2 yıldıza yükselt diyor arkadaşlar. Şimdi buradan yükseltebileceğimiz De Jong var. Başka şöyle bir yıldız olup Pique var ama bunlara siyah stoper lazım arkadaşlar. Evet, yine bir zor bir görev bizi bekliyor. Eden varmış gerçi. Eden'ı iki yıldıza yükseltebiliriz arkadaşlar. Hemen Eden'ı 80.000 euroya ikinci yıldıza yükseltiyoruz. Eden zaten bizim geçiş kalecimiz arkadaşlar. Hemen buradan refleksi arttıralım. Uzaklaştırmayı arttıralım. Eden bu şekilde 89 olmuş oldu. Görev şu an itibariyle oldu arkadaşlar. Görüyorsunuz. Kırmızı kart kolayca ikinci yıldıza yükseltebilirsiniz. Hemen bunu da aldık. Evet, bir tane diyor kafa golü at diyor. Yani gerçekten çok gıcık görevler arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Kariyer moduna gideceğiz, atacağız bir tane. Abi şükürler olsun bir kafa golü bulabildik ya arkadaşlar. Yani topu o tarafa çeviriyorum, bu tarafa çeviriyorum. Bir öyle yazıyorum, bir böyle <laughs> yazıyorum. Oynadım ikinci maç. Bir türlü kafa golü atamadım. Ama nihayetinde artık dördüncü golü maçta bulduk. Bu görevi de bu şekilde yapmış olduk arkadaşlar. Evet, kaldı 4 görev arkadaşlar. İnşallah biz zorlayacak videoda yapamayacağımız bir şey çıkmaz. 2 tane diyor maçı diyor Live Arena, Elite Duel ya da dereceli de yen diyor.
Yapacak bir şey yok hocam. İki tane dereceli maç oynamak durumundayız. İnşallah maç bulur arkadaşlar. Maç bulmuyordu. Umarım bulur bakalım. Hızlıca maçlarımızı yapacağız. İki maç da kazanmamız lazım bu arada. Yani kazanamadığınızda da olmuyor abi. Böyle bir sıkıntı var. Evet arkadaşlar, ranked maç görevini de yaptık. İki tane galibiyet <laughs> aldık. Şimdi son 3 görev, bir tane daha çok zorlu bir görev var. 5 tane golü diyor penaltı box'ının, yani ceza sahası dışından at diyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Kariyer moduna gireceğiz. Yapacağız bu görevi de. Arkadaşlar bir maçta kariyerde 6 gol atıp 5'ini uzaktan atıp görevi tamamlamış bulunmaktayım. 28. gün görevi de bitti. Kaldı 2 tane görev. Şimdi burada yazdığı görevi ben ilk defa görüyorum arkadaşlar. Sum of the levels of all your starters and subs reached. Sum of the level. Şimdi başladıkların ve yedeklerin hepsini belli bir seviyeye getir mi diyor. Ben tam anlayamadım buradaki görevi arkadaşlar. Şöyle mesela kesintide ne kadar alıyordu? Şimdi bu önemli. Bakalım. Bir kere daha attığımda eşyalarda %90'ını geliyor. %10'luk bir kayıp oluyor. 446 Sum of the levels. Bunu bir çevirmem lazım bir saniye. Vallahi arkadaşlar başladığın kadro ve yedek kadron bir şeyin level toplam bir şeyin leveline yetişsin gibi bir şey diyor da şurada leveli düşük kim var diye bakıyorum. Mesela Hakimi var. Hakimi'yi şöyle biraz yükseltelim. Ha, pardon bir saniye, çok fazla yükselttik arkadaşlar. Şöyle elimize seçelim. Hakimi'yi şöyle 20 mi yapsak? Şöyle 19 olsun hadi. Bu şekilde bir Hakimi'ye level atlattıralım. Ya bu görev bizi biraz zorlayacak gibi derken evet. Sadece oyuncuya level atlattık ve oldu. Garip bir şekilde. Ve yine aynı görevi verdi <laughs> arkadaşlar. Derken dur, değişik görev vermiş pardon. Bazen güncellenmiyor böyle olduğunda. Son görev. 3 maç diyor, tamamla diyor. Real time match. 3 tane diyor dereceli oyna diyor arkadaşlar. Vallahi billahi yordu bizi, yemin ediyorum yordu bu görevler ya. 3 tane dereceli oynayalım bakalım, yapacak bir şey yok. Bitireceğiz yani bir şekilde. Ki şöyle yapalım arkadaşlar. Video gerçekten çok uzun oldu. Bir saat falan uğraşıyorum. Bu görevi de yaptığımızda ne oluyor hocam görelim. Yani burada size söyleyeceğim son görevde 3 tane görev tamamla arkadaşlar. Yani sonuç olarak bütün görevleri yapmış olduk. Ben bunu bir şekilde yaparım. 3 tane maç tamamlıyoruz dostlar. Sonra 30 günlük görevleri bitiriyoruz. R10 Akademi genel olarak böyleydi arkadaşlar. Umarım memnun kalmışsınızdır. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.